Bugün süt ürünlerinin tarihine bakacağız. Hadi tamam bakalım. Hadi açılmıyor. Ne alalım? Ne alıyoruz? Bakmamız lazım.
Bağır da sizin konuştuğu duyulsun, bağır da.
Tarih 26.03.21. Bunun tarihi geçmemiş.
Bakalım. Aynen.
Geçmemiş bunun tarihi. Bunları fazla tüketmememiz lazım.
Bakalım tarihine.
Tarih nerede?
Tarihi şurada
Şurada. Bunda tarihi geçmemiş.
kamerada gözüküyor mu? Gözüküyor.
Geçiyor.
Geçmemiş.
Geçmemiş bunun daha tarihi. Bugün şu keklere bakalım. Şimdi bunun son kullanma tarihi geçmiş mi? Daha geçmemiş bunun son kullanma tarihi.
Şöyle kameraya gösterelim.
Şöyle.
Bir dakika. Heh, tamam.
Bunun son kullanma tarihi geçmemiş. Açalım bunu. Şuna bakalım.
Evet, nerede?
Et ürünlerine bakalım. Geçmemiş galiba. Geçmemiş burada. Evet geçmemiş. Ama çok az kalmamış. 2022'de bitiyor.
Doğru. Şunu da al.
Sonra şunu bakalım. Doğma tarihi 12. Son kullanma tarihi galiba bu da. 15 12 2021.
2021.
Geçmemiş daha.
O da 12. ayın 15'i. Tamam, devam.
Daha bu geçmemiş. Bunlara da bakalım. Bunun daha bir yıl var bunun bitmesine.
Bakalım. Yok, bir yıl yoktur da.
2021. Ha, 2021.
Dur dur.
<laughs> Evet.
7. ayın 15'i görüyorsunuz zaten.
7. ayın 15'i. Bakalım. Ketçaplara da bakalım. Şimdi son kullanma tarihine bakalım. Daha geçmemiş gördüğünüz gibi.
Kaçıncı ayın kaçı?
11. ayın 6'sı.
Aynen.
Son olarak bunu bakalım. Bunlara bakalım. Bunun son kullanma tarihi geçmiş.
Vallahi mı?
2020.
Aynen geçmiş.
2020. Geçmiş bunun son kullanma tarihi.
Bunları almamamız gerekiyor.
Bunları almamız gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.